Merhaba. Yeni bir uyku masalı arayanlar. Evet, uyku masalıyla, yeni bir uyku masalıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü masalımız sadece çocukları uyutmak için değil ama. Aynı zamanda hem uyutalım hem de çocuklarımıza cesaret ve keşfetme heyecanını öğretmek için yazıldı. Evet, bu eğitici masalın içinde tarihten ilham alınmış bir macera masalı var. Hayvanlı masal severler. Evet, bugün Aslan Fernando'nun yolculuğuna hep birlikte eşlik etmeye çalışacağız. Çocuk masalı dinlemek isteyen herkes ekran başına. Bugün Aslan'ın, Aslan Fernando'nun okyanus macerası başlıyor. Evet, masalımız gerçekten tarihten esinlenmiş Magellan'ın keşif yolculuğunu hayvanlarla canlandırılmış halinden bahsedeceğiz. Demir Yürek Fernando, cesur aslanımız, dünyanın diğer ucuna giden yolu bulabilmek için yola çıkıyor. Yanında bilge papağan Pablo ve yol gösterici Kuzey Yıldız Perisi ile birlikte. Neler yapıyorlar? Fırtınalar geçidinde gürültücü dev ile savaşıyorlar. Kıpırtısız denizde kaybolma tehlikesini atlatıyorlar. Ejderha boğazınınsa gizemini çözüyorlar ve nihayet sonunda Büyük Okyanus'a ulaşıyorlar. Evet, öyleyse bugün uyku öncesi unutulmaz bir macera olan masalımıza başlayalım. Şimdi sırtımızı yaslayalım, gözlerimizi kapatalım. Büyük Okyanus'un büyülü dünyasına adım atalım. Ama her zaman olduğu gibi masala başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Evet, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde ormanların en güçlü, en cesur ve en bilge hayvanı Aslan Fernando bir gün yüksek bir kayalığın üstüne çıktı. Altın sarısı yelesi rüzgarda dalgalanıyor, gözleri uzak ufuklara bakıyordu. Onu izleyen diğer hayvanlar merakla ne yapacağını bekliyordu. Fernando derin bir nefes aldı ve gür sesiyle ormanda yankılandı. Ey ormanın sakinleri! Duyduğuma göre dünya yuvarlak ormanı denen uçsuz bucaksız bir yerin öteki ucuna giden bir yol varmış. Ben bu yolu bulmaya ve hep birlikte yaşadığımız bu büyük dünyayı anlamaya karar verdim. Ormanda büyük bir uğultu yayıldı. Kimileri heyecanlandı, kimileri ise korktu. Küçük bir sincap titreyerek Ama Fernando, hiç kimse o kadar uzağa gitmedi. Yol boyunca neler var bilmiyoruz. Belki de dünyanın kenarına varırız ve aşağı düşeriz. Fernando cesur bir gülümsemeyle yanıt verdi. Korkma küçük dostum. Eğer dünya yuvarlaksa kenarı diye bir yer olamaz. <laughs> Kenarı diye bir şey olabilir mi sence? Sadece daha önce hiç kimsenin gitmediği yeni yerler vardır. Ben buna söz veriyorum. Bu yolu bulacağım ve hepinize dünyanın ne kadar harika bir yer olacağını anlatmaya çalışacağım. Evet, Fernando büyük yeminini bu şekilde başladı. Ertesi gün ormandaki her hayvan toplandı. Fernando'nun peşinden gitmek isteyen gönüllüleri seçti. Aralarında hızlı koşan geyikler, çevik sincaplar, kayalara tamamen tırmanabilen keçiler ve en güvenilir dostlarından oluşan bir ekip kurdu. Ama ekibin en özel üyeleri iki tanesiydi. Birincisi rengarenk tüyleri olan Papağan Pablo. Pablo dünyadaki tüm hayvan dillerinden biraz anlar, kiminle nasıl konuşacağını bilirdi. Fernando onun yolda karşılaşacakları yeni canlılarla anlaşabilmek için çok önemli olduğunu düşünüyordu. İkincisi ise geceleri ortaya çıkan bilge Kuzey Yıldızı perisiydi. Işıltılı bir elbise giyen bu peri Fernando'ya bir gece görünmüş, eğer bu yolculuğa çıkarsan ben ve yıldız kardeşlerim sana gökyüzünden yol göstereceğiz demişti. Fernando bir de ona güveniyordu. Yola çıkacakları sabah herkes hazırdı. Sırtlarında yiyecek dolu keseler, yüklerinde, yüreklerinde ise bir heyecan ve biraz da korku vardı. Fernando arkalarını dönüp son bir kez baktı. Haydi arkadaşlar, yeni dünyalar keşfetmeye gidiyoruz diye bağırdı. Günlerce, haftalarca yürüdüler. Yemyeşil ormanlardan geçtiler, berrak derelerden su içtiler. Her gün güneş battığında Kuzey Yıldızı perisi gökyüzünde pırıl pırıl parlar ve onlara doğru yolda olup olmadıklarını söylerdi. Papağan Pablo da yolda karşılaştıkları farklı hayvanlarla konuşur, onlara yol hakkında sorular sorardı. Bir gün hava aniden değişti. Gökyüzü kapkara bulutlarla kaplandı. Rüzgar uğultulu bir sesle esnemeye, ağaçların dallarını sallamaya başladı. Fırtınalar geçidine gelmişti.
"Birbirimize yakın durun," diye kükredi Fernando. "Sakın geride kalmak yok." Fırtına o kadar güçlüydü ki küçük hayvanlar neredeyse uçacak gibi oluyordu. Yağmur seller halinde yağıyordu. Gürültücü dev gökyüzünden onlara korkunç seslerle bağırıyor, yolcuları korkutup geri döndürmeye çalışıyordu. Ama Aslan Fernando pes etmedi. Sırtını büyük bir kayaya yasladı ve diğer hayvanlar onun arkasında toplanmıştı. Geyikler sincapları sırtına aldı. Hep birlikte fırtınanın geçmesini beklediler. Nihayet sabah oldu. Güneş bulutların arasından sızmaya başladı. Gürültücü dev gitmiş, yerine sakin bir sessizlik gelmişti. Her yer çamur içindeydi ama hepsi güvendeydi. Fernando'nun liderliği sayesinde ilk büyük engeli aşmışlardı. Yollarına devam ettiler. Ama bu sefer karşılaştıkları engel fırtına gibi gürültülü değil, tam tersine çok sessizdi. Önlerinde kıpırtısız deniz çıkmıştı. Burası o kadar düzdü ve sakindi ki suyun üstünde bir yaprak bile hareket etmiyordu. Havada en ufak bir rüzgar esmiyor, yelkenleri doldurmuyordu. Burada günlerce, haftalarca sıkışıp kaldılar. Yiyecekleri ve suları azalmaya başladı. Ekip içinde huzursuzluk baş gösterdi. Bazı hayvanlar artık geri dönelim, bu yolculuk bitecek gibi değil diye mızmızlanıyordu. Fernando ise umudunu kaybetmedi. Her akşam Kuzey Yıldız Perisi'ni izliyor, onun ışıltısından güç alıyordu. Bir akşam peri ona göründü ve ona fısıldadı. "Sabırlı ol, cesur ol Fernando. Büyük engellerden sonra büyük güzellikler gelir. Yolun doğru. Sadece biraz daha dayanmalısın." Ertesi sabah Fernando herkese toplanmasını söyledi. Kıpırtısız denizde bekleyerek hiçbir yere varamayız. Gücümüzü birleştirelim, bir sal yapalım ve küreklerle ilerleyelim. Ardından hepsi çalışmaya başladı. Geyikler suyu büyük dallara itiyor, sincaplar diğer küçük hayvanlar da onlara yardım ediyordu. Yavaş da olsa ilerlemeye başladılar. Fernando'nun kararlılığı ekibine yeniden cesaret vermişti. Sonunda bir sabah uzaktan bir sisle kaplı dağlar gözükmüştü. Dağların arasında dar ve kıvrımlı bir su yolu uzanıyordu. Burası herkesin korkuyla bahsettiği Ejderha Boğazı'ydı. Juan Pablo kanat çırparak Fernando'nun yanına geldi. "Dikkatli ol.
Dikkatli ol Fernando. Bu, bu boğazın girişinde ağzından ateşler saçan korkunç bir ejderha yaşıyor. Onu geçmek neredeyse imkansız. Fernando boğazın girişine baktı. Gerçekten de kayalıkların üstünde gökyüzüne doğru dumanlar yükseliyor ve gecenin karanlığında turuncu bir ışık parlıyordu. Ama arkadaşlarına baktı ve verdiği sözü hatırladı. Olsun, ejderha olsun, dev olsun. Hiçbir şey bizi durduramayacak. Hazır olun, ejderha boğazına gidiyoruz. Fernando, ejderha boğazına giriyoruz sözü ekibin yüreğine hem korku hem de cesaret saldı. Hepsi birbirine daha yakın durdu. Boğazın girişi o kadar dardı ki neredeyse iki yandaki kara kayalıklar birbirlerine değiyordu. Su koyu gri ve durgundu. Havayı soğuk bir sis kaplamıştı. Her şey ürkütücü ve sessizdi. Sanki ormanın tüm sesleri burada ölüyordu. Papağan Pablo, Fernando'nun omzuna tünedi. Gördün mü? Ateşler hala yanıyor. Ejderha uyanık. Fernando uzaktaki turuncu ışığa baktı. Işık kıpırtısız bir şekilde yanıp sönüyordu. O sadece bir aslandı. Ateş saçan bir ejderha ile nasıl savaşabilirdi ki? Ama geri dönmek de yoktu. Yavaş ve sessiz ilerleyeceğiz diye emir verdi. Belki de uyuyordur ve onu uyandırmadan geçebiliriz. Geyikler suya sessizce adım attı. Sincaplar onun sırtında titriyordu. Her an korkunç bir canavarın ortaya çıkmasını bekliyorlardı. Işığa her yaklaştıklarında yürekleri daha hızlı çarpıyordu. Ateşin olduğu yere vardıklarında Fernando şaşkınlıkla gözlerini kırpıştırdı. Karşılarında dev, korkunç bir ejderha yoktu. Kayaların arasında siyah bir dağın tepesinden fışkıran küçük alevler vardı. Bu doğanın kendi ateşiydi. Dağın içinden çıkan gizemli bir gaz kendiliğinden yanıyor ve gökyüzüne dumanlar salıyordu. "Bakın!" diye sevinçle çığlık attı Fernando. "Bu bir ejderha değil. Bu sadece yanan bir dağ. Korktuğumuz bir şey değil. Sadece bilmediğimiz bir şeymiş." Tüm ekip rahat bir nefes aldı. Korkuları yerini büyük bir rahatlamaya bırakmıştı. Artık daha güvenli ilerlediler. Ama Ejderha Boğazı onlar için başka sınavlar hazırlamıştı. Yol bir labirent gibi kıvrılıyor. Bazen ikiye ayrılıyordu. Hangi yoldan gideceklerini şaşırdılar. Bir gün önlerine iki ayrı yol çıktı. Biri geniş ve davetkar görünüyordu. Diğeri ise dar, karanlık ve tehlikeli.
Papağan Pablo geniş yoldan bir Papağan Pablo geniş yoldan bir kuş sürüsünün geldiğini gördü. Onlarla konuştu. Kuşlar, bu kolay yol sizi geriye, tanıdık yerlere götürür. Ama hedefinize asla ulaşamazsınız dediler. Fernando kararını verdi. Biz kolay için yola çıkmadık. Doğru olan yoldan gideceğiz. Ne kadar zor olursa olsun. Dar yoldan ilerlemeye başladılar. Yol gerçekten de çok zorluydu. Buz gibi suda ilerliyor, dik kayalara tırmanıyorlardı. Yiyecekleri de iyice azalmıştı. Soğuk küçük hayvanları üşütüyordu. Artık yorgunluk ve umutsuzluk en büyük düşmanları olmuştu. Bir akşam kamp kurduklarında Fernando ekibinin ne kadar bitkin düştüğünü gördü. Kimse konuşmuyor, herkesin morali çok bozuktu. İçlerinden bir geyik, belki de kuşlar haklıydı. Belki de bu yolculuk bir hataydı. Biz evimizi özledik, demişti. Fernando o gece yıldızlara baktı. Kuzey yıldızı, Kuzey Yıldız Perisi her zamankinden daha parlak parlıyordu. Fernando ona içini döktü. Yolumu kaybettim. Ekibime güven veremiyor muyum? Kuzey Yıldız Perisi nazik sesle rüzgarda duyuldu. Cesaretini kaybetme Fernando. En karanlık an şafağın en yakın olduğu zamandır. Yıldızların seni nereye yönlendirdiğine bak. Seni asla yanıltmayız. Bu sözler Fernando'ya güç vermişti. Ertesi sabah herkesi topladı. Yüzünde yeniden doğan bir kararlılık vardı. Biliyorum çok yoruldunuz diye başladı. Biliyorum evinizi de özlediniz. Ama şimdi pes edersek tüm çabalarımız boşa gitmiş olacak. Dünyanın öteki ucuna giden yolu bulmaya bu kadar da yaklaşmışken geri dönemeyiz. Bana bir kez daha güvenin. Kuzey Yıldız Perisi bize doğru yolda olduğumuzu söylüyor. Onun bu inancı ve kararlılığı diğerlerine de bulaşmıştı. Yolculukların bir kenara atıp toparlandılar. Yollarına artık daha sıkı kenetlenmiş bir şekilde devam ettiler. Günler sonra boğazın sonuna geldiklerinde suyun rengi değişmeye başladı. Gri ve durgun su yerini berrak, mavi bir suya bırakıyordu. Önlerindeki manzara gittikçe genişliyordu. Son bir virajı döndüklerinde nefesleri kesildi. Artık kayalık duvarlar yoktu. Ufuk sonsuzmuş gibi görünüyordu. Önlerinde masmavi, pırıl pırıl, uçsuz bucaksız bir su uzanıyordu.
Bu kıpırtısız deniz gibi durgun değildi. Hafif dalgalar güneşin altında mücevher gibi parlıyordu. Rüzgar yüzlerine hoş bir tazelik getiriyordu. Hepsi büyülenmiş gibi bu muhteşem manzaraya baka kaldı. Fernando şaşkınlık ve büyük bir sevinçle bu, burası çok farklı diye mırıldandı. Bu kadar büyük, bu kadar sakin ve bu kadar güzel bir suyu hiç görmemiştim. Papağan Pablo heyecanla havada bir daire çizdi. Başardık. Pablo, başardık. Ejderha boğazını geçtik. Bu yeni bir okyanus olmalı. Fernando bu engeli de aştıkları için büyük bir gurur duydu. Ama aynı zamanda bu devasa bilinmeyen suyun onları nelerin beklediğini düşünerek bir an için tedirgin oldu. Sonra bu duyguyu kenara itti. Büyük bir coşkuyla kükredi. Arkadaşlar, gördünüz mü? Korkumuzu yendik, zor yolu seçtik. İşte ödülünüz. Bu sakin ve güzel sulara Pasifik adını veriyorum. Yani sakin okyanus. Hepsi sevinçten çığlıklar attı. Yorgunluklarını unutmuşlardı. Artık önlerinde keşfedilmeyi bekleyen yepyeni bir dünya vardı. Pasifik Okyanusu'nun sakin sularında ilerlemek, Ejderha Boğazı'nın zorlu yolculuklarından sonra onlara bir ödül gibi gelmişti. Mavi sular güneşin altında pırıl pırıl parlıyor, nazik dalgalar onları sanki sallayarak ileri taşıyordu. Fırtınalar geçidindeki gürültücü dev ve kıpırtısız denizdeki sıkıntılı günler geride kalmıştı. Ancak Aslan Fernando rahatlamanın zamanı olmadığını biliyordu. Bu okyanus çok büyük dedi papağan Pablo'ya. Etrafa bakınıyordu. Yiyecek ve suyumuz sınırlı. Yolumuzu şaşırmadan hızlıca ilerlemeliyiz. Kuzey Yıldız Perisi geceleri ona rehberlik etmeye devam etti. Ama bir sorun vardı. Gökyüzü bazen bulutlarla kaplanıyor ve yıldızlar kayboluyordu. Böyle bir gecede yolcular yeniden endişelenmeye başladı. Ya yolu kaybedersek diye sordu küçük sincap. Bu sonsuz sularda kaybolup gitmez miyiz? Fernando ekibin moralini yüksek tutmak zorundaydı. Korkmayın diye seslendi. Yıldızlar olmasa da okyanusun kendisi bize yol gösterecek. Suyun rengine, üzerindeki uçan kuşların türüne, rüzgarın yönüne bakarak ilerlemeyi önerdi. Bu onları yolda tutacaktı. Günler geçti ve yiyecek stokları iyice azaldı.
Umut tükenmek üzereyken Papağan Pablo heyecanlı bir çığlık attı. Karşıda, karşıda bir ada var. Bakın, yemyeşil bir ada. Herkes sevinçle adaya doğru ilerledi. Ada cennet gibi bir yerdi. Ağaçlar lezzetli meyvelerle doluydu. Berrak derelerden su içebilirlerdi. Burada dinlenip erzak topladılar. Bu ada onlar için bir kurtarıcı oldu. Yola tekrar çıktıklarında artık daha güçlü ve umutluydular. Ama okyanus onlar için bir sürpriz daha hazırlıyordu. Bir sabah suyun rengi değişmeye, tanıdık bir hal almaya başladı. Havada uzun zamandır hissetmedikleri bir koku vardı. Toprak kokusu. Fernando'nun yüreği hızla çarpmaya başladı. Hızlı adımlarla ileriye, geminin en ucuna koştu. "Ormanın diğer ucuna mı geldik?" diye mırıldandı şaşkınlıkla. Kıyıya yaklaştıklarında sahilde onları bekleyen hayvanları gördüler. Bu hayvanlar çok farklıydı. Tüyleri, desenleri tamamen yeni ve ilginçti. İki taraf da birbirine şaşkınlıkla bakıyordu. Kimse kimseye saldırmıyor, sadece merakla inceliyordu. İşte o zaman Papağan Pablo'nun değeri bir kez daha anlaşıldı. Önce uçtu o yeni hayvanlara onların dilinden konuşmaya başladı. Konuşmalar ilerledikçe Pablo'nun şaşkınlığı arttı. Sonra sevinç çığlıkları atarak Fernando'ya geri döndü. "Fernando, anladım, bir şeyi anladım" diye bağırdı. "Bu hayvanlar bize haritayı gösterdi. Buradan devam edip aynı yönde gidersek evimize, başladığımız yere varacağız." Fernando bir anlam veremedi. "Nasıl yani? Evimize geri mi döneceğiz?" "Hayır, geri dönmeyeceğiz. İleri gideceğiz ve evimize varacağız. Çünkü dünya gerçekten de yuvarlak. Sen haklıydın. Biz dünyanın etrafından dolaşıp başladığımız noktaya geri geleceğiz." Bu sözler üzerine derin bir sessizlik oldu. Sonra yavaş yavaş Fernando'nun yüzünde muazzam bir gülümseme belirdi. Yüreği zafer ve inanılmaz bir mutlulukla dolmuştu. Başını kaldırıp gökyüzüne, Kuzey Yıldız Perisi'ne baktı. Peri onu gururla izliyordu. "Haklıydın peri," diye fısıldadı. "Büyük engeller gerçekten de büyük güzellikler getiriyor."
Yolculukların sonuna gelmişlerdi. Yeni dostlarla vedalaşıp son bir kez yola koyuldular. Aylar süren bir yolculuktan sonra bir gün çok tanıdık kıyılar belirdi. Burası yola çıktıkları yerdi. Orman onları aynı heyecanla karşılıyordu. Fernando ekibiyle birlikte karaya çıktığında onları gören her hayvan sevinç çığlıkları atmaya, onlara seslenmeye başladı. Dönmüşler, Aslan Fernando dönmüş diye haber yayıldı ormana. Fernando büyük bir kayalığa tırmandı. Altın yelesi zaferle rüzgarda dalgalanıyordu. Etrafını saran yüzlerce hayvan, büyük hayvana büyük yolculuğun hikayesini anlattı. Fırtınaları, korkuyu, umutsuzluğu, bütün her şeyi onlara anlattı ve sonunda verdiğim sözü tuttum diye haykırdı. Dünya yuvarlak ormanın öteki ucuna giden bir yol vardı ve ben o yolu buldum. Ama asıl önemli olan dünyamızın yuvarlak olduğunu ve onu dolaşabileceğimizi hepimize göstermekti. Bu yolculuk bize öğretti ki bilginin ve merakın olduğu sürece korkunun yeri orada yoktur. Cesaretle ve birlikte en büyük engelleri bile aşabiliriz. Ormanda büyük bir alkış koptu. Artık Aslan Fernando sadece güçlü bir aslan değil, bir efsane, bir kahramandı. Onun hikayesi kuşaktan kuşağa anlatıldı. Her zaman cesaretin, merakın ve verilen bir söze sadık kalmanın en büyük hazineler olduğunu hatırlattı. Ve o günden sonra hiçbir hayvan ufkun ötesini merak etmekten korkmadı. Evet, aslanımızın, Aslan Fernando'nun okyanus macerası bu kadardı. Evet, Aslan Fernando aslında bu masal gerçeğe uya-, gerçekten uyarlandığı için tanıdık birisi. Evet, gerçek kahraman Aslan Fernando'nun gerçek hayattaki adı Magellan'dı. O da çok cesur bir denizciydi. Büyük hayali dünyanın etrafını tamamen dolaşabileceğine inanan kaşiflerden bir tanesiydi. Beş gemiyle yola çıktı. iki yüz yetmiş tane denizci vardı onunla birlikte giden. Tıpkı Fernando'nun ekibi gibi. Ejderha Boğazı'nı geçtiklerinde gerçekte Magellan Boğazı adını verdiğimiz Güney Amerika'nın en güneydeki dolambaçlı ve tehlikeli bir su yolu. Ejderha Boğazı, Magellan Boğazı olarak düşünebiliriz. Evet, yanan dağlar dediğimiz dağın yandığı yer aslında bizim hikayede ejderha olduğu düşünülen ateş toprakları ise aslında yanardağlardı. Gerçekten oralarda Yanan dağları, daha doğrusu volkanik dağları görebildiler, görmüşler ve bunların hepsini not etmişlerdi. Devasa bir okyanusa çıktıklarında bu Pasifik Okyanusu doğal olarak oydu ve Pasifik Okyanusu gerçekten çok büyüktür. Magellan'ın gemileri okyanusu geçebilmek için dört ay boyunca, dört ay boyunca durmadan yol aldı. Tıpkı Kuzey Yıldız Perisi gibi gerçek denizciler de geceleri yıldızlara bakarak yönlerini bulurlardı. Evet, bu defa, bu devasa ve sakin okyanusa Pasifik ismini veren Pasifik Okyanusu dediğimiz kişi, evet, Magellan'dır. Sakin deniz. Evet, Magellan'ın yolculuğu aslında bitmedi. Magellan maalesef ki onun ekibinden bir denizci. on sekiz yaşında denizci. Yo, pardon, çok çok özür dilerim. Magellan yolculuğu bu arada gerçekten bitiremedi. on sekiz deniz yolculuğu bitirdi. Maalesef ki birazdan anlatayım onu. Aileler de bilgilensin. Hatta söyleyeyim. Maalesef ki adada bir ufak bir harbedede de neresiydi? Filipinler'deki Mactan Savaşı dediğimiz o savaşta Magellan hayatını kaybetti. Onun yerine diğer gemiciler, diğer kaptanlar aslında bitirmiş oldu turu. Aslında Magellan teorik olarak dünyayı dolaşan ilk kaşif denebilir ama de, tam da denemiyor. Maalesef ki hayatını kaybettiği için çok saçma bir şekilde hayatını kaybediyor. Yani hiç olmayacak bir şekilde oluyor. Kendi kendine yani şeyler, iki grup kavga ediyor. Silahlar çekiliyor. Daha doğrusu kılıçlar çekiliyor. Ve hani artık neyin etkisiyle, yorgunluğun etkisiyle mi, bitkinliğin etkisiyle mi, yoksa kendine çok mu güveniyor o zaman Magellan, bilmiyoruz onu. Magellan'ı genç bir kişi, asker mi denir? Genç oradaki topluluktan birisi maalesef ki öldürüyor ve Magellan dünyayı tamamen dolaşamamış oluyor. Ama masalımızda böyle değil. Masalımızda e, aslanımız Aslan Fernando yolculuğunu bitirmiş oluyor. Evet, bugünkü masalımız bu kadardı. Yarın yeni bir masalda yeniden görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.